Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle geleneksel tatlımız fırın sütlaç yapacağım. Hazırsanız yapımına geçelim. 1 çay bardağı pirinci yıkayıp 2 su bardağı kaynamış su ile pişirelim. Ocağın diğer gözünde 1 litre sütü kaynatalım. Pişmiş olan pirinci kaynamış olan sütle buluşturalım. 1-2 taşım kaynatalım. 2 yemek kaşığı nişastayı bir miktar su ile çözelim. 1 adet yumurta sarısını ilave edip iyicene karıştıralım. 1 su bardağı toz şekeri ilave edelim. Sıcak sütten 2-3 kepçe alıp karışıma ilave edelim ki tencereye boşaltırken yumurta pişmesin. Karışımı yavaş yavaş karıştırarak ilave edelim. 1-2 taşım kaynadıktan sonra 1 adet vanilya ekleyelim. Servis kaplarına doldurup servis edelim. Kapları tepsiye dizdikten sonra yarısına gelecek kadar kaynamış su ilave edip fırının en üst gözüne koyalım.
230 derecelik fırında ızgara ayarında en üst gözde 2-3 dakika bekletelim. Fırının yanından ayrılmayın ki bizimki gibi fazla yanmasın. Dikkat edelim. Fındık ve fıstıkla süsleyebilirsiniz. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğenilerinizi ve bildiri zilini açmayı unutmayınız. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.